Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Jim'deyiz, sabah sporuna geldik. Son böyle iki haftadır sağlam e, kasıyorum. Böyle bir üç dört ay bir boşluğumuz oldu. Diyeti salladık. Böyle kilo aldım, göbeğim çıktı. Alt üst olduk ya. Düzenimiz bozulunca ne güzel bir düzen vardı. O biraz gidince geri dönüş zor oluyor. Sahalara döndük. İki haftadır çok sağlam diyet yapıyorum, spor yapıyorum. Düzeleceğiz inşallah. Sağ olsun Baran kardeşim. Baran Kalaycı el attı duruma. Diyet planımı yazdı, workout planımı yazdı. Sağ olsun. Şu an bomba gibiyiz. Sabah sporuna İbrahim Bey'le geliyoruz. İbrahim Bey günaydın.
Günaydın efendim. Merhabalar.
Uzun zamandır sahalarda yoksunuz.
Evet, yoğunuz.
Çok çok yoğunuz. Ayrı ayrı sahalara denk geliyoruz genelde.
Maalesef.
Ama bugün aynı yere gidiyoruz. Nereye?
Buluşacağız.
Okeechobee'ye.
Okeechobee.
Neredeyse Miami'ye bir saat kala bir yer. Biliyorsunuz daha önceki videodan. Bir tane inşaatta var, bir tane satışta var. Bir tane de henüz başlamadığımız bu üç bin dört yüz elli dolarlık ev var biliyorsunuz. Gitmişken ona da bakarız. Yani üç tane durağımız var bugün. Şimdi e, sporumuzu yaptık. Hazırız. Suyumuzu aldık. Bol bol su içiyoruz. Yola çıkıyoruz. O zaman orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir şey yakaladı. Vay vay vay. Amerikan bayrağı. Sincap. Sincap'ı yakalamış.
Çalışırken mi çekiyorsun Çağrı Bey?
Tabii çalışırken çekelim. Hep ev gezerken, satarken değil yani, biz bu işleri de yapıyoruz. Yolumuz iki saat civarı. Ee, ekip orada çalışıyor. Biz de ekibe mutfak dolaplarını götürüyoruz. Orada kuracaklar bunu. Bakalım, ben daha görmedim. Yani aldığımız zamanı biliyorum. İçinde kiracı vardı. Biraz uğraştırmıştı. Orada da anlatırım. Şu an ekip çalışıyor. Bayağı bir arıza çıkmış orada da zaten. Dolapları götürelim. Son gelişmeleri size aktaracağız. Hazır kabinetleri almışken babama da çok yakındı. Dedim babama bir uğrayalım.
İyi yaptınız.
Protein shake'imizi alalım. Böyle.
Afiyetler olsun.
Ünsal abi.
Bekleriz her zaman.
Herkesin Ünsal abisi nasıl?
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Türkiye'deydi. Gitti geldi.
Aynen, aynen.
Gözüm kamaşıyor dişlerden.
Diyorsun. Eee, daha güzel gülüyorum herhâlde, değil mi?
Evet. Evet, evet. Buradan e, Hanife ablamıza, Doktor Hanife Korkmaz'a selamlar söylüyoruz.
Sağ olsun, çok uğraştı. İki haftada, eee, bayağı bir, eee, güzel bir şey çıkardı meydana.
Evet. Evet. Çiğli değil mi?
Şükür Çiğli'de.
Çiğli, Karşıyaka.
Yeğenim sayılır. Eee, işinin ehlidir.
Halletti. Evet.
Çok sevdiğim bir kardeşimiz.
Buradan çok selam söylüyoruz.
Tavsiye ederiz.
Babamın dişleri harika olmuş. Maç şeyde gözlüksüz bakamıyorum. Onun için yanımda hep gözlükle geziyorum ki gözüm <laughs> kamaşmasın diye. <laughs> <laughs> Uğramışken babacığım var mı isteğin?
Herkese sevgiler, selamlar. Sizleri seviyoruz.
Evet. Uzun zaman oldu görüşmüyordun. Gel şeyle, e, izleyenler, sevenlerinle böylece görmüş olduk.
Teşekkürler.
Biz de kahveli smoothie'mizi aldık. Yola devam ediyoruz. Görüşürüz.
Sevgiler.
Evet, şimdi Okeechobee'ye geldik. Şöyle güzel bir mahalledeyiz. Golf sahası falan var. Burada güzel. Şimdi size evi göstereceğim. Tam da böyle göl kenarında. Botunuzu park edebilirsiniz. Şöyle girelim bakalım. Ne alemde. Evet İbrahim Bey.
Merhabalar.
Nasıl durum?
Yani yarıladık gibi. Bayağı bir kötü, ciddi bir çöp vardı. Önceden duvarlar burada böyle e, suntalem gibi bir şeydi.
Evet.
Komple duvarları söktük. Elektriğini yeniledik, duvarları yeniledik. Evet, iş böyle bitmek üzere.
Yürüdüğümüz yerler çöküyordu değil mi?
Şu flordan olacak.
Evet.
E, bir iki güne başlayacaklar. Kabinetleri getirdik işte mutfak için e, başlamaya hazırlar.
Evet. Buraya koyuyoruz.
Evet, şuradan köşe başlayacak. İşte dishwasher, işte sink gelecek. Sonra kabinetler devam ediyor. Bu tarafa da yine böyle pantry geliyor.
Evet.
Şey, e, malzeme erzak dolabı.
Erzak dolabı.
Şurada işte burada şey mutfakta kaldı. Değiştirmedik. Fazla masrafa da girmemek için. E, çamaşır makinesi ve kurutma da bu alanda kalmış oldu. Lambalar değişecek. Eski.
Tabii tabii. Onlar gidiyor.
E, yani evde her şey şu an değişiyor.
Her şey elden geçiyor.
Komple komple soyduk yani evi.
E, zemininde bayağı bir problem vardı.
Evet, onunla söyledik.
Değil mi? O uğraştırdı.
Bayağı bir evet e, tekrar sıfırdan ahşap yaptırdık ki şey olsun, düz olsun diye. Bunu tutuyoruz. Bunu boyayacağız. Ee,
Altından ne çıkabilir bilemiyoruz.
evet, o da var. Şimdi aynı size'ı bulmak da eski tip bir ufak biraz daha.
Bu biraz eski tip. Evet.
Ama şeyi yeniledik. Tesisatı yeniledik.
Tesisat. Evet.
E, duvarlar tile olacak işte e, porselen. Buraya kabineti gelecek, aynası gelecek, tuvaleti gelecek. Burası da master.
Evet, burası güzel oldu. Burada şimdi görüyoruz, göreceksiniz banyoyu gösterirken pembe bir ne oldu belli değil.
Burada şimdi e,
Çok eski usul bir tab vardı.
şurayı sökecekler. Burayı tek bir klozet haline getirecekler.
Evet.
Yerler yapılacak yine. Tekrar bu duvarlar falan fix olacak. Lambası değişecek. E, şurayı kapatıyoruz. Eskiden açıkmış. Bunun banyosu güzel olacak ama. Hani güzel bir banyo.
Bu banyo evet çok güzel olacak.
Ya, evet, orası mozaik olacak.
Walk-in shower. Şu an e, eski halini görüyorsunuz. Şimdi bu şuna bakın.
Evet.
Bir de eski halini görün. Çok ilginç, şekilsiz e, milattan kalma bir e, tab vardı orada.
Buralar da sökülecek. Buraya belki bir tane şey getiririz yine. Dolap getiririz.
Evet, bu da evin diğer tarafından giriş. Buradan da giriş var. Ya mahalle çok güzel. Burası işte kaliteli bir golf sahasının bulunduğu bir mahalle. Evet ya, duvarlar falan da yenilenince çok iyi olmuş. Evin en güzel yerine geçelim mi? Burası şimdi evin girişi gibi. Tabii burası evin yandan.
Bu ana giriş.
Buradan giriş.
Evet, burası garaj girişi. Buradan da evin içine giriyorsun.
Şimdi buraya evet yerde biraz işçilik yapabiliriz. Daha önce böyle bir çok eski milattan önce bir havuz gibi bir şey yapmışlar. Süs havuzu.
Burayı ya kapacağız ya da böyle bir uygun bulursak dedik ikinci el bir hot tub koyalım buraya. Hazır böyle bir yer, çünkü bunu yapması uğraşması daha zor. Hazır varken bu boylara yakın bir şey bulabilirsek şöyle dört kişilik tablardan süper olur.
Evet, yeni olursa hem havalı olur hem daha hızlı satılma ihtimali de yüksek olur.
Adam shower'ını da koymuş buraya zaten.
Evet.
Çok güzel.
Tesisat.
Şimdi burayı böyle güzelce bir pressure wash yapıp boyarız. Şu an işte gördüğünüz gibi ırmağın, çayın sonu e, göle bağlanıyor. Büyük göle. Ya gerçekten çok güzel.
Bahçesi de güzel buranın şahane. Yani güzel bir alanı var.
Evet, alan çok iyi ya. Şurası. Tabii bunların hepsi elden geçecek. Çimler biçilecek.
Evet. Tabii tabii. Çevre düzenlemesi.
Peyzaj yapılacak. Şunlar falan ağaçlar.
Evet. Jacuzzi koyarsak belki onları böyle trim yapıp onları tutabilir çünkü e, private bir alan yapmış kendine.
Tabii. Normalde şuradan giriş varmış. Oraya deki eklemiş bir önceki sahibi. Oo, ne güzel esiyor.
Bunları fix edeceğiz işte.
Şimdi bu arkada şey koyabiliriz. Evimizin önünden dere akar denize.
Dere.
<laughs> Çok güzel bir şarkıdır.
Evet, teknenizi şöyle bağlayabilirsiniz.
Evet, evet.
Böyle şey de var.
Bizim de şurası bir yerimiz var.
Evet.
Allah süper ya. Yani bu evi inşallah çok güzel ve çabuk satacağımızı ümit ediyoruz. Böyle gördüğünüz gibi bu da evin dışarıdan görünüşü. Buranın hikayesini anlatayım. Geçen ay aldık. Bir ayda şeyle uğraştık. İçinde kiracı vardı. Burayı yüz otuz altı bine aldık. İçindeki kiracı illa çıkmayacağım dedi. Çıkmayacağım. İşte çık dedik. İşte bir iki bin dolarda bir masraf yaptık. Senin taşıma paranı verelim şey. Ama ev rezalet bir haldeydi. Adamın derdi köpeklerim. Taşınacağım yeri bulamadım. İşte köpek istemiyorlar. Kiralık yerlerde köpeğin boyutuna göre öyle sıkıntılar yaşanabiliyor. Dört tane köpeği vardı adamın bu arada. O yüzden e, bizi bayağı uğraştırdı. Hatta daha önce görmeye geldim iki kere, üç kere. Olmadı ama o arada ne yaptık? Şimdi bir sonra gideceğimiz evi e, bitirdik. Onu markete koyduk. Yani burayı yüz otuz altı bine aldık. Yaklaşık bir kırk beş bin dolar civarı bir para harcıyoruz içine. İnşallah iki yüz elli civarına satabiliriz. Ortaya çok güzel bir şey çıkacağından şüphemiz yok. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan diğer eve geçiyoruz. O da aynı mahallede. Buradan iki dakika uzaklıkta. O böyle göl kenarı değil. Biraz daha e, ufak bir ev. Burası yüz otuz beş metrekare. Gidip orayı gösterelim size. Neler yaptık? Orada da çok ufak dokunuşlar yaptık. Onu görelim. Oradan bir üç bin dört yüz elli dolarlık meşhur evi var biliyorsunuz. Ona geçeriz. O zaman devam edelim.
Evet, şimdi diğerine geldik. Bu da hemen iki dakika mesafede olan, göl manzarası olmayan, böyle komşularımız falan. Güzel ev. Evet, bunlar falan kırıktı. Bunlar yenilendi. Bu eve çok fazla para harcamadık. Burada yeri değiştirdik. Odalarda halı vardı. Çirkin bir halı. Siz şu anda eski halini görürsünüz. Burada bir master var. Burada ne yaptık? Yer değişti. Glaze yaptık. Böyle banyomuz standart yani. Buraya çok fazla para harcamadık. Şöyle saç başta dağıldı. Acayip sıcak dışarısı. Evet, ne yaptık burada?
Appliance'ları yeniledik. Mutfağı da yine aynı şekilde e, tezgah değiştirmedik. Glaze yaptık, boyadık.
Yeniymiş gibi yaptık yani.
Yani çok böyle istediğimiz gibi olmasa da eski formu çünkü çok şey değildi.
Evet.
Ama temiz, parlak.
Burası zaten doksan metrekare. üç oda iki banyo. Burayı da aynı şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi. Şununla boyadık bunları. Zaten iyi bir durumdaydı değil mi? Banyo da iyi. Yerdeki halıları sökünce, boya yapınca zaten böyle bir kozmetik dediğimiz ufak kozmetik bir iki bir şey yapınca.
Tabii insanı şey korkutuyor zaten. O ilk zaman çöpler oluyor ya. Çöpler, duvarlar kırık dökük, yerler, halılar.
Tabii.
Onları böyle bir temizleyince e, inşaat ortaya çıkıyor zaten.
Burada ikisinin ortak kullanacağı banyo. Diğeri ebeveyn banyolu.
Güzel, çok ferah bir salon var. Bu dolap çıkacak.
Evet. Bu dolap burada değil. Diğer evde çalışan ekip buraya geliyor diye dolap şu an böyle geçici koyduk. Yoksa dolap buraya ait değil. Bahçesinde mango ağacı var. Geçen kayınpederle geldiğimde toplamıştı. İstiyorsan alabiliriz. Evet. Çok güzel ya. Mahalle de güzel. Evet. Burayı yüz on üç bine aldık. Buraya çok para harcamadık.
Evet yani.
on iki harcadık. Şu an yüz doksan dokuzdan koyduk da burayı böyle yüz yetmişe, yüz seksene falan veririz yani. Yeni koyduk daha markete. Bir hafta oldu.
Bu biraz daha bizim çerez işlerde.
Ha, bu biraz aynen. Böyle ufak. Genelde biliyorsunuz yüz, yüz yirmi, seksen bin, yetmiş bin full yaptığımız durumlar oluyor. Burada öyle bir durum yoktu. Zaten kurtarmaz, öyle detaya yapmaya gerek yok. iki yüzün üstüne bu tarz evi burada satamazsın. Biz bir deneyelim diye koyduk.
Evet.
Pazarlık payımız mevcut. İsteyenler Okeechobee bölgesine <laughs> buyurun gelin. Okeechobee ne demekti? Daha önceki videoda söylemiştim. Büyük göl demek. Kızılderili lisanında, dilinde. Şimdi bizim meşhur üç bin dört yüz elli dolarlık evimize geçiyoruz. O zaman orada görüşürüz.
Şimdi üç bin dört yüz elli dolarlık meşhur evimizdeyiz. İbrahim Bey ilk defa geldi. Burası ucuz diye biraz sonlara attık. Çok acelesi yok diye. Bunları birini çağırıp işte kiloyla satarız. Bu falan da var. Bunlar belli değil nedir, çalıntı mıdır nedir, birilerine verdireceğiz, gidecek. Burası normalde iki oda bir banyo, yani altmış metrekare civarı. Ama burası dahil değildir. Hemen şu çaprazdaki şurası yüz seksen bine satıyor. Tabii boyut olarak buradan daha büyük. Hani burayı böyle güzel bir şey yaparsak yüz bin civarı satarız. Evet İbrahim Bey nasıl?
Evet, biraz böyle şey görünüyor da e, hızlı bir temizlik gerekiyor. Her şeyi böyle bir söküp bazı yerler duvarlara kadar yerler, mutfak. Yani hızlı operasyon.
Küçük ya burası, bence gir çık üç haftada biter burası.
Evet. Yani.
Burada tuvalet varmış. Kapamışlar. Direkt bağlantılı. Burada. Ee, yani böylece iki oda burayı şey yapabiliriz yani. Ee, iki banyo yapabiliriz. Şurası da sökük.
Şal gibi.
Görüyorsunuz. Son derece hijyenik ortamlar. Duvarlar belden geçecek. Buraya ekibi getirmiştim zaten. Sevdiler onlar da burası. Zevkli dedi. Burası.
Aynen.
Ya banyo aynen bu şekilde.
Full değişecek.
Evet. Böyle rahat rahat bir yirmi bin dolar harcarız. Burası şey, Ocala'daki bizim şey duvar tarzı.
Ama sökeceğiz mecbur. Yani şeyler bir şey bozmuş.
Evet. Mutfak. Buraya.
İyi, ufak zaten olur.
Aynen. Kasamız bile var. Burada işte buraya güzel bir şey yaparsak buradan da yer çıkar.
He.
Heh. Burada bu adam ne bulursa almış toplamış. Daha önceki videodan da biliyorsunuz. Oy kullanmaya giderken babamlarla gelmiştik. Bu evet restoran tipi. Bunlar pahalı aslında. Böyle. Ya burada bizim elemanlara bayağı malzeme çıkar. Çok güzel ya bu.
Adam olur. He. Burayı tekrar şey yaparız. Screen yaparız şeyden. O sineklik gibi.
Evet. yirmi bin maksimum yirmi beşe burayı fıstık gibi yapıyoruz.
Burayı yaparız. Evet.
İnşallah güzel bir ticaret olur.
Belki şey bulursak Çağrı, böyle hurdacı murdacı şunları satarsak aslında inanılmaz bir hurda var.
Evet.
Belki e, öyle bir şey denk getirebiliriz yani.
Birkaç ton. Birkaç ton malzeme.
Çünkü bunu çöpe atmak da para.
Bunlar falan hepsi burada.
Bunları toplarız işte şuraya bir yere.
Şunun içi dolu.
Ha, o, o.
Bunun içi dolu. Bak karşı komşumuzun çocuklar okuldan geliyor, yürüyor.
Bak gayet güzel çocuklar var. Mahalle
Mahallemiz on numara. Bugün biraz daha böyle vlog tarzı oldu. Siz de istiyorsunuz arada. Böyle sabah çıktık cimimizden. Güne başladık. Saati üç yaptık. üç tane yere gittik. iki saat mesafede. İşte videoları da sıklaştırmaya çalışıyorum. Hem iş hem böyle size kanalı ihmal etmemeye çalışıyorum. İşte iyi ki varsınız. Sizin sayenizde böyle Güzel dilekleriniz, dualarınızla böyle koşturarak geçiyor günlerimiz. İbrahim Bey, var mı demek isteyeceğiniz bir şey? Bugün üç ev gösterdik.
Herkes kendine iyi baksın. Evet, güzel oldu bugün. Ee, değişik e, formatlarda bitmiş, devam eden ve hiç başlanmamış oldu aslında.
Evet. Evet.
Böyle tam bir şey olmuş oldu, tur olmuş oldu.
Evet. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, mesaj atmaya başladınız. Abi hurricane geliyor falan. Bugün işte bir iki saat içinde gelmesi lazım. Bizi e, teğet geçecek. Ufaktan böyle bir kenarımızdan geçecek. Onun için e, inşallah bir şey olmayacak. Bugünkü hurricane'den sonra sadece sağanak yağmur olacak. Biraz sular, seller akar. Biz kapatıp kaçıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.